Derler ki duanın da kabul zamanı vardır. Meleklerin amin dediği zamanlar. Hani yağmur yağdığında, Kabe'de, namazdan sonra. Bir de dikkat etmediğimiz ve aslında her ağzımızdan çıkanın dua kabilinden olduğu zamanlar var. Örneğin, genelde çocuklarımıza bunu söyleriz: evladım, sen beni öldüreceksin. Oğlum oradan düşeceksin. Kızım var ya, benim ölümüm galiba senin elinden olacak. Ya da komşumuzu şikayet ederken, ya şu kişi var ya, beni bir gün deli edecek, beni katil edecek. Ya da yok yok ben biliyorum, mutlaka bugün benim başıma şu gelecek gibi hem olumsuz düşüncelerin yansıması hem de ağzımızdan çıkan, yani her an kabul edilmesi olası olan cümleler kuruyoruz. İstemeden ama yanlış ve büyük tehlikeleri içinde barındırıyor. Hangi duanın ne zaman kabul olacağını, hatta kabul edilip edilmeyeceğini bile bilmiyoruz. Şimdi kritik sual şu. Ya senin başına gelmesini istemediğin, korktuğun, ağzından çıkan şeyler kabul edilirse veya dua ederken de yanlış cümleler kuruyoruz. Ya Rabbi bana bir evlat ver de ne olur Allah'ım şu kadar sene çocuğum olmadı diyoruz. Hayırlısını istemiyoruz. Artık canıma tak etti. Ne olur evlendir beni. Ya Rabbi şu arsayı alayım, şu işi kurayım diye dualar ediyoruz. Altını parantezle çiziyorum. Hayırlısını istemeden ağzımızdan o an çıkıveriyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Etrafımızda bunun örneklerini maalesef görüyoruz. Şu komşumdan bir kurtulayım da diyoruz. Evet kurtuluyoruz, duamız kabul ediliyor ama komşumuzdan kurtulmamızdan sonra gittiğimiz mahallede daha büyük bir bela bizi bulabiliyor. Veya şu kilomdan bir kurtulayım ne olur Allah'ım yardım et diyoruz, ısrarla dua ediyoruz. Yine hayırlısını istemiyoruz. Bu sefer evet zayıflamış oluyoruz ama sonra anlıyoruz ki zayıflamamız bizim pek de hayrımıza değil. Çünkü vücudumuzda bir tümör var ve bu tümör yüzünden bizler zayıflamaya başlamışız. Bu veya birçok örnek hayatımızda ısrarla istediğimiz, bizim için hayırlı mı şer mi bilmediğimiz o kadar çok şey var ki sürekli istiyoruz. Peki neden hayırlısını istemiyoruz? Bunu hiç unutmayalım. Bugün nasıl ağzımızdan çıkanlar veya kalemimizden dökülenler bizim için mahkemelerde delil olarak kullanılabiliyorsa, bir de ahireti düşünün. Bundan sonra ağzımızdan çıkanlara çok daha fazla dikkat etmeye ne dersiniz? Örneğin, çocuğunuz bir şeyi kıracak diye korkuyorsunuz veya elinin yanmasından endişe ediyorsunuz. Oğlum onu kıracaksın, bir tarafını inciteceksin, elini keseceksin, kolunu yakacaksın, oradan düşeceksin, kafan yarılacak gibi. Bunun yerine oğlum yapma, bak düşmezsin inşallah.
Başına bir şey gelmez inşallah. Elini kesmezsin inşallah. Dikkat et oğlum diyebiliriz. Bu güzel bir alışkanlık olur. Aynı zamanda da bir şey isterken komşumuzla ilgili bir problem var, eşimizle ilgili, maddiyatımızla alakalı, sağlığımızla alakalı ne istiyorsak eğer bunu isterken Ya Rabbi ne olur hakkımda hayırlısını ver ve hakkımda hayırlı olan neyse ki ben onu bilmiyorum. Sen her şeye kadirsin. Ne olur benim gönlüme de onu razı eyle. Ben de hem dilimden onu söylemiş olayım hem de gönlümde benim kaderimde yazılana razı olsun diyelim. Bilmiyorum hiç bunları düşündünüz mü? Unutmayın, o amin dediğiniz ve görmediğimiz varlıkların, meleklerin de belki aminine karışan o dua vakitleri ki hangi vakitleri olduğunu bilmiyoruz, gizli. Öyle olsa herkes o vakitlerde dua ederdi. İşte o vakitlerden birine acaba benim şu olumsuz ve kötü senaryom, bu duam benim başıma bir bela açabilir mi diye düşünelim. Hayırlı şeyler konuşalım. Hayırlı ve olumlu, güzel şeyler, beklentilerle inşallah bizler yarınlara bakalım. Ve şunu unutmayalım. Çok ısrar ettiğimizde yeter ki şu olsun da bundan kurtulayım, şunu istemiyorum, bu olsun da diye ısrarla bir şeyler söylüyoruz ya. Sonra o isteğimiz belki kabul ediliyor ama onun yanında başka bir imtihan daha geliyor. O yüzden bunu biraz düşünüp bundan böyle hayırlısını isteyelim, ağzımızdan hayır çıksın, o duaların kabul edildiği vakit belki benim ağzımdan dökülenlerin olduğu o andır diye dikkat edelim. Allahu Teala bizleri hayır üzere yaşatsın, hayır üzere bir hayatın ardından hayır üzere öldürüp diriltsin. Amin.